Nietzsche'nin bencillik anlayışı. Friedrich Nietzsche, modern felsefenin en çarpıcı ve tartışmalı düşünürlerinden biridir. Onun düşünce sistemi, bireyin içsel gücünü, iradesini ve özgünlüğünü ön plana çıkarırken, geleneksel ahlak sistemlerini sert biçimde eleştirir. Bu bağlamda bencillik, egoizm kavramı da Nietzsche'nin felsefesinde oldukça merkezi bir yer tutar. Ancak Nietzsche'nin bencillik anlayışı, yüzeysel bir çıkarcılıktan çok daha derin, varoluşsal bir boyut taşır. Üstinsan ve bencillik. Nietzsche'nin en önemli kavramlarından biri olan Übermensch, üstinsan, bencillik kavramıyla doğrudan ilişkilidir. Üstinsan, kendi değerlerini kendi yaratan, sürünün ahlakından sıyrılmış, özgür ve yaratıcı bireydir. Bu insan tipi, başkalarının onayına ihtiyaç duymadan yaşar. Kendi yaşamını kendi yasalarıyla şekillendirir. Bu anlamda, üstinsanın yaşamında bencillik bir erdemdir. Çünkü o, kendi benliğini geliştirir, kendi tutkularının ve arzularının peşinden gider. Kendisini bastırmak ya da başkalarının mutluluğu için kendinden ödün vermek onun doğasına terstir. Nietzsche'ye göre, gerçek erdem, başkaları için kendini feda etmek değil, kendi hakikatini cesaretle yaşamak ve bu uğurda gerekirse yalnız kalabilmektir. Zayıf bencillik ve güçlü bencillik. Nietzsche, her türlü bencilliği olumlamaz. Onun bakış açısından iki tür bencillik vardır. Zayıf bencillik ve güçlü bencillik. Zayıf bencillik, sadece kısa vadeli çıkarlar peşinde koşmak, hazlara bağımlı olmak ve sığ bir şekilde kendini düşünmek anlamına gelir. Bu tür bir bencillik, kişiyi yüzeyselleştirir ve köleleştirir. Güçlü bencillik ise bireyin kendi içsel değerlerini keşfetmesi, uzun vadeli bir yaşam projesi oluşturması ve bu yolda kararlılıkla ilerlemesidir. Bu, irade gücüyle gerçekleşir ve insanı yüceleştirir. Nietzsche'nin yücelttiği bencillik, ikinci türdür. Bu bencillik, bireyin kendisi olma cesaretidir. Toplumun beklentilerine, dini veya ahlaki normlara göre değil, kendi içsel iradesine göre yaşamaktır. İradeci güç, will to power ve bencillik. Nietzsche'nin başka bir temel kavramı olan iradeci güç, Wille zur Macht, onun bencillik anlayışını tamamlar. Bu kavrama göre her varlık, varoluşunu sürdürmekten çok daha fazlasını ister. Kendi gücünü artırmak, kendi etkisini yaymak ve kendi gerçekliğini yaratmak ister. Bencil birey, bu anlamda iradeci gücün farkında olan ve onu gerçekleştirmeye çalışan bireydir. Bu kişi, yalnızca hayatta kalmakla yetinmez, daha yüksek bir varoluş biçimine ulaşmayı hedefler. Bu da ancak başkalarının beklentilerine göre değil, kendi tutkularına ve yaratıcı enerjisine göre yaşamakla mümkündür. Sonuç: Nietzsche'ye göre bencillik bir kusur değil, bir güçtür. Nietzsche'nin felsefesinde bencillik, ahlaki bir hata ya da toplumsal bir tehdit değil, insanın kendi potansiyeline ulaşması için gerekli bir güç kaynağıdır. Elbette bu, yüzeysel çıkarcılığı değil, derin, yaratıcı ve özgürleştirici bir birey olma halini ifade eder. Nietzsche, insanın kendi olabilmesi için önce toplumun dayattığı suçluluk duygusunu aşması gerektiğini savunur. Ve bunun ilk adımı, bencil olmaya cesaret etmektir. Nietzsche'de sanat ve estetik, yaşamın en derin yansıması. Friedrich Nietzsche için sanat, yalnızca bir estetik faaliyet değil, aynı zamanda varoluşsal bir zorunluluk, yaşamı anlamlandırmanın ve ona katlanmanın bir yoludur. Ona göre insan, acılarla, kaosla ve anlamsızlıkla dolu bir dünyada yaşıyor olabilir. Ancak bu dünyayı katlanılabilir ve hatta değerli kılan şey, sanattır. Nietzsche'nin bu düşüncesi en çok Tragedyanın Doğuşu adlı eserinde kendini gösterir. Apollon ve Dionysos, iki sanat gücü. Nietzsche, sanatın iki temel kaynağını mitolojik figürlerle ifade eder. Apollon ve Dionysos. Bu iki figür, sanatın doğasında var olan iki zıt gücü simgeler. Apollon, düzenin, ölçünün, rasyonelliğin ve bireyselliğin tanrısıdır. Ona göre Apolloncu sanat, dünyayı form haline sokar, biçimlendirir, güzelleştirir. Heykel, epik şiir gibi sanatlar bu kategoridedir. Dionysos ise sarhoşluğun, taşkınlığın, coşkunun, kendinden geçmenin tanrısıdır. Dionysosçu sanat, bireyin sınırlarını aşmasını sağlar. Yaşamın irrasyonel, kaotik yanını kucaklar. Müzik ve trajedi bu anlamda Dionysos'un sanatlarıdır. Nietzsche'ye göre gerçek sanat, bu iki gücün uyumlu çatışmasıyla ortaya çıkar. Özellikle antik Yunan tragedyalarında bu dengeyi mükemmel bir şekilde görmek mümkündür. Tragedya, hem düzenli hem de kaotik olanın birleşimidir. Acıyı güzelleştirir, anlamsızlığı anlamlı kılar. Sanat, hayata katlanmanın yolu. Nietzsche'nin bir başka çarpıcı düşüncesi şudur. Sanat olmasaydı, gerçeklik karşısında yaşayamazdık. Bu söz, onun sanat anlayışının ne kadar derin olduğunu gösterir. Nietzsche'ye göre dünya, özünde anlamsız ve acı vericidir. Ama insan, bu gerçekle yüzleşmektense onu dönüştürmeyi seçer. İşte sanat bu noktada devreye girer. Sanat, gerçekliği olduğu gibi göstermek yerine, onu yeniden yaratır, yorumlar ve yaşanabilir hale getirir. Sanat, insana yalnızca estetik bir haz sunmaz.
aynı zamanda varoluşsal bir anlam da kazandırır. Bu yönüyle sanat, Nietzsche'nin gözünde felsefeden bile daha derin bir faaliyet olabilir. Sanatçı ve üstinsan. Nietzsche'nin üstinsan kavramı ile sanatçı arasında da doğrudan bir bağ vardır. Üstinsan, hayatını bir sanat eserine dönüştürmek ister. Onun için yaşamın kendisi bir sanattır. Kendi değerlerini kendi yaratır. Acılardan yeni anlamlar çıkarır, kaosu biçime sokar. Sanatçı da aynı şekilde, biçimsiz olanı biçime dönüştüren kişidir. Bu yüzden, Nietzsche'nin gözünde sanatçı ruhlu birey, üstinsana en yakın figürdür. Nietzsche'de bencillikten üstinsana, bireyselliğin zirvesi. Nietzsche için bencillik, yalnızca başkalarını umursamamak anlamında dar bir kavram değildir. Asıl anlamıyla bencillik, bireyin kendi doğasına, potansiyeline ve içsel gücüne sadık kalmasıdır. İnsan, çoğu zaman kendine yabancılaşır çünkü toplumsal normlar, ahlaki kalıplar ve geleneksel değerler onu başkasına benzemeye, başkasının onayını aramaya zorlar. Nietzsche'ye göre gerçek bencillik, bu dayatmaları reddetmektir. Nietzsche'de sanat ve estetik, yaşama yükseliş aracı. Nietzsche, sanatın yalnızca güzel bir nesne ya da bir estetik deneyim sunmaktan çok daha fazlası olduğunu savunur. Sanat, insanın yaşamına derin bir anlam katma aracıdır. Ona göre, sanat yaşamın zorluklarını ve acılarını aşmak için bir yol sağlar. Sanat, insanı hayata bağlayan bir güç olarak kabul edilir. Nietzsche, özellikle tragediye büyük bir ilgi duymuştur. Çünkü trajedi, insanın yaşamın acımasız doğasıyla yüzleşmesini, ancak buna rağmen yükselmesini simgeler. Apollon ve Dionysos, estetik dirilişin temel kuvvetleri. Nietzsche'nin en önemli estetik kavramlarından biri, Apollon ve Dionysos arasındaki karşıtlıktır. Bu iki figür, Nietzsche'ye göre estetik deneyimlerin temel iki boyutunu temsil eder.
Apollon.
Apollon, düzenin, mantığın ve bireysel farkların tanrısıdır. Apolloncu estetik, güzellik ve zarafeti arar, bireysel formun sınırlarını ve anlamını kutlar. İnsan, Apolloncu sanatla dünya düzenini anlar, görüntüleri, sembolleri ve formları takdir eder.
Dionysus.
Dionysos, çılgınlığın, tutkunun ve doğanın kaosunun tanrısıdır. Dionysosçu estetik, sınırların yıkılmasını, bireysel kimliğin aşılmasını ve tüm varlıkların birleşmesini kutlar. Bu estetik deneyim, insanı bütünsel bir varlık olarak hissedebileceği derin bir arzu ve coşkuya sürükler. Dionysosçu sanat, tutkunun ve çılgınlığın doğrudan yaşanmasıdır. Sanat ve hayatın birleşimi. Nietzsche, sanatı hayattan ayrı düşünemez. O, sanatın hayatın ta kendisi olduğunu savunur. Sanat, hayatın zorlayıcı, acı veren yönlerini dönüştüren bir güçtür. İnsan, sanatı kullanarak yaşamın kaotik doğasını anlamlandırabilir. Sanat, Nietzsche'ye göre insanın en derin içsel çelişkilerini ve sıkıntılarını dışa vurduğu bir alan olur. Sanat, insanın yaşamla barışması ve üstesinden gelmesi için bir araçtır. Bunun en iyi örneği, Antik Yunan'daki trajedidir. Trajedi, Apolloncu ve Dionysosçu ögelerin birleşimidir. Yunan trajedisinde, insan hayatının kaçınılmaz acıları ve zorlukları, sanat yoluyla güzelleştirilir ve bir tür özgürleşme sağlanır.